Şüphesiz dünyamızda, bu gezegende su varsa yaşam var ve Birleşmiş Milletler'e göre Türkiye bunca kaynağa rağmen tasarruf etmezse, tasarruf önlemleri alınmazsa su fakiri bir ülkeye dönüşecek. İşte bu gerçeğe dikkat çekmek ve suya, suyumuza sahip çıkmak için Dünya Su Günü kapsamında çok kıymetli tasarruf ipuçlarını sizin için bir araya getirdik.
Türkiye suyu bol olan bir ülke değil. Biz hala su kıtlığı çeken bir ülkeyiz.
Bir yanda büyük bir israf, diğer yanda ise azalan kaynaklar. Susuzluk tehdidi gün be gün kapımıza yaklaşıyor.
Su hayat demek. Mutlaka tasarruflu kullanmalıyız.
Birleşmiş Milletler'den gelen uyarı net. Eğer önlem alınmazsa Türkiye yakında su fakiri olacak.
Nüfusumuz arttığı için tahminler 2050 yılında Türkiye'yi su kıtlığı çeken bir ülke haline getirecek.
İşte tam da bu yüzden artık kullandığımız her damla suya dikkat etmeliyiz. Su tasarrufu artık yaşam tarzı olmalı.
Basit yöntemlerle mutfağınızda su tasarrufu yapabilirsiniz. Mesela bulaşıklarınız aşırı kirli değilse sudan geçiriyorsanız eğer asla sudan geçirmeyin. Bulaşıklarınızı direkt makineye koyarak su tasarrufu yapabilirsiniz. Meyve ve sebzelerinizi işte bu şekilde tek tek yıkamak yerine su dolu bir kapta meyvelerinizi yıkayabilirsiniz. Üstelik de bu içindeki suyu da çiçeklerinizi sulamak için kullanabilirsiniz.
Evin her köşesinde su tasarrufu mümkün.
Diş fırçalarken eğer musluğunuzu açık bırakıyorsanız kapatın. Çünkü kişi başına diş fırçalarken musluğunuzu kapatırsanız yılda 12 ton su tasarrufu yapabilirsiniz.
Kuyucuk Gölü Türkiye'nin susuzluğunun resimlerinden sadece biri. Şimdilik adı hala göl. 2012 yılında kuruyan Kuyucuk Gölü 2015 ve 2018 senelerinde yeniden kuraklık riskiyle karşı karşıya kaldı. Yapılan projelerle kurtarılan gölün göl olarak kalması için su tasarrufu şart. Yarının suyunu kurtarmak için bugün hemen harekete geçilmeli, aksi halde göller kuruyacak, ırmaklar akmayacak.